Şehrimizin göz bebeği haline gelecek olan 100. Yıl Parkı Bıçkıdere Göleti'nin lansman töreninde sizleri ağırlamaktan büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu alanı göreve geldiğimizde ne yazık ki kucağımızda atıl bir alan olarak bulduk. Böylesine güzel bir göletin etrafında muhteşem bir lokasyon ama kötü kullanım, ne yazık ki rant odaklı bakış açısı ve tabii ki doğa koşullarıyla birlikte burası tabiri caizse yandaşlara kazanç kapısı olarak görülen bir alan olarak kucağımızda kalan bir yerdi. Projesinde olmayan pek çok yapıyla birlikte bir ucubeye dönüşmüştü. İlk burayı ziyaret ettiğimde bu kadar muhteşem bir alanın bu kadar kötü kullanılması, bu kadar keyfe keder, yatırımın heba edilmesi ve tabii ki kişilerin elinde halka kapalı tecritli bir şekilde kullanılması gerçekten içler acısıydı. Ve burası 10 yıllığına tek bir kişiye kiralanmış kocaman bir işletme alanı ama neredeyse at bağlanan, işte kazların burada bakıldığı böyle tuhaf bir alana dönüşmüştü. İmar kurallarına aykırı bir şekilde statiği, güvenliği, marka değeri hiç düşünmeden üzerine sürekli yeni yeni yapıların yapıldığı ve kaçak bir şekilde eklemelerin yapıldığı bir yerdi. Bu yüzden de altındaki toprak kaçak yapıları kaldıramadığı için yavaş yavaş çöktü. Kar yağdığında üzerindeki kar yığınını bile kaldıramayacak duruma geldi ve ilk karda çatısı komple çöken bir yapıydı. Dedik ki burası böyle kişilerin elinde heba olmamalı. Tek bir kişinin elinde keyfe keder kullanılmamalı. Lokasyonu muhteşem, doğası muhteşem. Kentin yanı başında, dibinde, kentin dışında gibi ama aslında kentin içi adeta burası ve muhteşem bir seyir alanı, muhteşem doğal güzellikleri, su öğesi, çevre düzeni, muhteşem bir alan ve burası artık bu güzelliklerin sahibi artık halk olmalı dedik ve kolları sıvadık. Kaçak yapılarla doldurularak adeta eziyet edilen bu alanı en baştan yapma kararı aldık ve hak ettiği değere kavuşturmak istedik. O dönemde ne yazık ki birileri bu Gölkay üzerinden sürekli bize taşlar attı. İşte Gölkay'ı kaderine terk ettiler. Gölkay çürüyor, tesisi mahvettiniz, burası dünya çapında yerdi, yazık ettiniz gibi gibi birçok suçlamayla karşı karşıya kaldık. Ama göreve geldiğimizde burası işletmedeydi.
Yaklaşık bir seneden hatta 2 seneye yakın işletmede kaldı. Zaten kullanmamız ya da yenilememiz mümkün değildi. İhalesi bittiğinde tekrar ihaleye çıkmadık ve burayı tamamen İzmit Belediyesi olarak uhdemize aldık. Ve sıfırdan bir proje çalıştık. Buranın proje detaylarını çalışırken gelecek vadeden sürdürülebilir bir anlayışla çalıştık. Hatta bir değil birden fazla proje çalıştık burada. Farklı farklı modeller denedik. Özellikle sektör temsilcileriyle bir araya geldik. Ortak aklı hakim kılmaya çalıştık. Böylesine kıymetli bir lokasyonda kıymetli bir alan var. Ne yapabiliriz de bu alanı kentin en güzel noktası ve cazibe merkezi haline getirebiliriz diye hep akıl sorduk, fikir sorduk. Bu fikirlerle harmanladık projelerimizi. Sonrasında Beltur yetkilileri bize çok güzel bir fikir verdi. Bildiğimiz Trump Caddesi'ni örnek göstererek bir box park, birçok sokak lezzetinin, birçok mağazanın, birçok markanın, özellikle cazibesi yüksek markaların, ulusal ve uluslararası markaların gelebileceği bir açık AVM'ye dönüştürebilirsiniz fikrini vermişti. Bizim de mimarlarımız hemen yeni bir proje için kolları sıvadı ve burada şu anda gördüğünüz projenin ana fikri çıktı ve Box Park şeklinde çeşitli işletmelerin, çeşitli markaların buranın cazibesine daha fazla ün katacak, cazibe katacak şekilde tasarımına başladı arkadaşlar. Ve sonunda da güzel bir proje çıktı ve hemen o projenin temelini atarak uygulamaya başladık ve o projenin geçtiğimiz aylarda sonuna geldik. Artık dedik ki biz burayı halka tanıtmaya başlamalıyız. Şu anda gördüğünüz alan ana hatlarıyla bitmiş bir alan. Su kayağı İstanbul'dan çok ciddi bir rağbet alan bir wakeboard var burada. Dolayısıyla burası yenilendiğinde bu yaz sezonunda gerçekten çok kıymetli bir alan haline gelecek. Ama istiyoruz ki güzel işletmeler, marka işletmeler burada olsun. Ve buranın özellikle adını değiştirdik. Neden değiştirdik? Gölkay artık bize rantı ve yandaşı anlatıyor. Gölkay halkın sahiplenmediği bir isim oldu. Burası da sıfırdan baştan sona her şeyiyle, çevre düzeniyle birlikte yenilediğimiz yeni nesil yaşam alanı. Madem Cumhuriyetimizin 100. yılında bitirdik, 100. yıl armağanı olsun ve burası bir 100. yıl parkı olsun. Hem kentimizin doğal mirası bir arada yaşasın istedik ve 100. Yıl Parkı ve orijinal adıyla Bıçkıdere Göleti ki insanlarımız bu orijinal isimleri çok severler. Çekim merkezidir orijinal isimler. Burası sadece bir yaşam alanı değil, aynı zamanda İzmitli esnafımızın yeni yuvası olmasını arzu ediyoruz. 7'den 70'e herkese hitap edecek box kafelerimiz, restoranlarımız ve mağazalarımız olsun istiyoruz. Ve İzmit'in bir can damarı olsun istiyoruz.
Vizyoner bir bakış açısıyla, estetik bir bakış açısıyla, sürdürülebilir bir anlayışla kentin hak ettiği bir yeni nesil sosyal yaşam alanı haline getirmek istiyoruz. Gençlerin uğrak yeri olsun istiyoruz. Halkımızın gönül rahatlığıyla kullanabileceği bir alan olsun istiyoruz. Çocuklarımızın, birçok kitlenin toplu etkinliklerinin ya da birçok faaliyetin yapılabileceği güzel bir alan olsun istiyoruz. Tek bir belediye gücüyle ya da kıt kaynakla yapmaya çalışıyoruz ama çok şükür başarıyoruz. Çok şükür adım adım her geçen gün daha iyisi, daha iyisi, daha iyisi için çalışıyoruz. Bu anlamda destek olan bütün herkese çok teşekkür ediyorum. Fikirleriyle bizi zenginleştiren sektör temsilcilerine teşekkür ediyorum. Sabah akşam burada emeği olan müdürlüklerimize, başkan yardımcılarıma, çalışan emekçi arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu alan, bu güzel alan öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılına armağan olsun. Kentimizin markasına değer katsın. Kentimizin değerli yerel markalarına da güç katsın diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Gülümseİzmit, gülümse.